Agalar selam, ben Acemi Savaşçı. Bugün sizlerle beraber S A ikinin tanıtım videosuyla karşınızdayım. S A iki yirmi bir yüz yirmi yenilikçi oyun yapısıyla karşımıza çıkan yeni bir metin iki serverı. Ee, yenilikçi yapısı klasik, e, klasik server dediğimiz serverların bir tık daha üstünde artık. Ee, oyunda license, simya ve kuşak bulunmakta. Bunların ziyadesinde bol farm ve bol metinde e, pay to win olmayacak bir oyun. Şöyle ben size başlangıç itemlerimi gösteriyorum. Siz videoyu durdurarak efsunlarına bakabilirsiniz. Şöyle üzerlerinden geçiyorum tekrardan. Ee, şöyle hemen sandıklarımızı açalım. Esha iki kostüm sandığı. Oyuna başlan, başlayacağımız kostümler bunlar. Şöyle hemen kostümlerimizi giyelim. Kostümlerimizin efsunlarına bakalım. Kostümlerimizin efsunları canavarlara karşı yirmi beş saldırı değeri. Yani siz bunları görüyorsunuz gerçi, ben hani üzerlerinden geçiyorum. Yavaş yavaş üzerlerinden geçeyim, siz daha rahat görürsünüz. sekiz günlük bir kullanımları var. Hemen diğer sandığımızı açıyoruz. Ee, diğer sandığımızdan da yüzüklerimiz çıkıyor. kırk beş canavar, yirmi metinlik. Hani güzel bir yüzük, kullanım süresi yedi gün. Onun dışında kanlı mutluluk yüzüğümüz var gene. Gene kırk beşe yirmi beş oranları mevcut. Şöyle petimizi çağıralım. Ee, şu hemen şöyle bunları göstermek istiyorum. Bu çok yenilikçi. Hani, e, her serverda olmayan bir şey göstermek istiyorum. Şamanlarımız şöyle karşımıza çıkıyor. İyileştirmeci olsun, kutsamacı olsun, iki türlü şamanımız da mevcut. Ama şöyle bir şey var. İki şamanı da kasabiliriz, levelini arttırabiliriz. Yalnız ikisini birden çağıramayız. Hani birini çağırırsak diğeri gitmek zorunda kalıyor. İkisini birden geliştirebilirsiniz ama sadece bir tanesi yanınızda kalabilir. Ee, şunları da hemen şöyle basalım. Hemen petimizde, petimiz yanımızda, atımızı çağırdık. Skill'imizi verelim şöyle. Aa, veremedik skill'leri. <laughs> Niye böyle oldu? Neyse neyse. Ee, bu sıkıntı değil. Hemen şöyle kenardan bakalım oyunumuza. Eşek. Tekrardan buradayım, kusuruma bakmayın. Az önce internetim gitti. Ama bu da iyi oldu. Hemen becerilerimizi aldık. Becerilerimiz böyle master şeklinde gelmekte. Oyunda beceri, e, becerilerimizin üst sınırı Sage beceriler. Sage becerilere kadar çıkabiliyoruz. Hemen şuradan N P C'lere göz atmak istiyorum. İşte gördüğünüz gibi biyoloğun çırağının dükkanı. Gerekli olan eşyaları buradan alıyoruz. Geliştirme pencerelerimizden hemen şöyle bir bakalım. Kutup ışığı zırhı. Hani gördüğünüz gibi oyunu dönüşümümüz çok fazla. Çünkü oyunumuzun içinde, e, çok fazla metin ve farm bölgemiz mevcut. Ne kadar farm o kadar çok dönüşüm, o kadar çok zaman geçirmek. Hemen, e, aktif değil. Şöyle gidelim. Geliştirme penceresini tekrar açalım. Hani her biri birinin bir üstü aslında gördüğünüz üzere. Level zırhlarımız burada. Şöyle silahlarımıza da bakalım. Kara ejder kılıcı. Gördüğünüz gibi.
Kostüm geliştirme merkezimiz var. Hemen böyle bosslardan düşen, metinlerden düşen eşyalarımızla kostümlerimizin bonuslarını, e, bonuslarını yükseltebiliyoruz. Eşya tüccarımız gene burada. Hemencecik şöyle yıl dönümü tüccarına bakıyoruz. E, gene metinlerden düşen, hani oyunun ana yapısında metin kırmak çok önemli. Farm yapmamız çok önemli. Pay to win'den ziyade zaman ayırıp farm yapmamız daha önemli. E, metinden düşen eşyalarla beraber alabileceğimiz her şey burada mevcut. <coughs> Hey, boğazım kurudu. Pardon, özür dilerim. E, devam edelim. Hemen her şeyimize bakıyoruz. Burada da Von tüccarımız var. Onun dışında hemen oyunumuzun wiki sayfasına girelim. Şöyle en tepeye çıkalım. Şöyle aşağıya birazcık gelelim. Başlangıç yirmi bir yüz yirmi. Az önce anlattığım gibi her şey orta emek farm yapısında. Uzun ömürlü, bol farmlı V S'lik sunucumuz. Her hafta lonca savaşlarımız, lonca turnuvalarımız mevcut. Metin Moska'ya sistemimiz var. Onun dışında biyolog, gördüğünüz gibi biyolog eşyalarımız buralarda. Şunu kapatalım. Efsun oranlarımız sabit. Sabit şekilde gelmektedir. Ee, kusura bakmayın, sesim arada şey yapıyor. İlk kez hani ilk kez bir video çekmek gayretindeyim. Arada tekleyebiliyorum. Kusuruma bakmayın. N P C içeriklerine hemen böyle bakalım. Silah satıcımızın içinde bulunan itemlerimiz bunlar. Zırh satıcısında bunlar bulunmakta. Normal marketimize satıcımızda bulunan eşyalarımız, olay yardımcısında bulabileceğiniz eşyalarımız ve onun dışında biyolog eşyalarımız. Ee, bosslardan düşen itemlere, eşyalara da göz gezdirmemiz gerekirse, ee, işte gördüğünüz gibi bu örümcek baronesten düşenler, üçlü buz cadısından düşenler, yani düşen eşyalar değerli, sizi geliştirebilecek eşyalar. General içeriği ve Jotun içeriği bunlar. Oyuna dönüşümümüz dediğim gibi az önce çok fazla. Gördüğünüz gibi altmış beş level silahlarını dört tur boyunca geliştirebiliyoruz. Bu da ne demek oluyor? Ne kadar çok farm yaparsak o kadar çabuk, o kadar çabuk gelişebiliriz. Başlangıç eşyalarımızı zaten gördük. Zindanlarımıza bakalım. Barones'in Şeytan Kulesi. Bunlar zaten klasiğimiz. Kırmızı Ejderha Kalesi, Nemere Kalesi. Gördüğünüz gibi zindanlarımızı böyle. Oyunun wiki sayfasında gösterdiğime göre oyuna geri dönelim. Ee, şu anda göstermediğim şöyle açık olmayan maplerimiz mevcut. Özel haritalarımız, Sahra Çölü, Gölge Ormanı, Metin farmlarımız şu anda açık değil, o yüzden gösteremiyorum. İleri zamanlarda açılacak. Beta bölgelerimiz mevcut gene, buralara leveli, çarın leveli yetmediği için giremiyorum. Ama açık ve hazır durumdalar. Ee, beni, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım keyif almışsınızdır. İyi günler, hoşça kalın.